Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız sadece araba sürerek para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Chain Universe arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında bir tane güvenlik şifresi, sonrasında bir tane para çekme şifresi ve davetiye kodunu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Tabii ki burayı artı 90 olarak değiştirmeyi ihmal etmeyin dostlarım. Yoksa tabii ki yani kayıt olamazsınız. Sonrasında hemen şu anda bilgilerimi girdim ve giriş kısmına tıklıyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı etkinlikler var dostlarım. Yani Facebook, Twitter, WhatsApp ya da Telegram aracılığıyla arkadaşlarınıza gönderirseniz onlar üzerinden de ödül kazanabiliyorsunuz. Sonrasında burada seçenekler kısmına bastığımız zaman dil seçeneğimiz zaten mevcut. Buradan Türkçe olarak değiştirebiliyorsunuz. Hatta şu anda da değiştirelim. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna bastığımız zaman dostlarım, burada görmüş olduğunuz gibi takım kısmı var ve takım kısmında da 3 seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan %10 oranında, ikinci seviye referansınızdan %8 ve üçüncü seviye referansınızdan da %5'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna basıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi paylaşma ödülü ve ortak ödülü kısımları var dostlarım. Yani sadece takım arkadaşları üzerinden değil, farklı şeylerden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Sonrasında burada wallet kısmı var dostlarım. Yani eğer yatırım ya da çekim işlemi yapmak istiyorsanız buradan dediğim gibi yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hatta dostlar, ben de zaten canlı bir şekilde siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Ve burada Tron ve BNB üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. Ben şu anda Tron'u seçtim. Sonrasında bu adresi kopyalıyorum dostlarım. Dediğim gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebileceksiniz. Şu anda Binance'e giriyorum ben. Binance'e girdikten sonrasında buradan cüzdan kısmına giriyorum. Sonrasında TRX'i seçtim. Ve buradan Withdraw kısmına tıkladım ve birinci olan seçeneği seçiyorum. Sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız. Aşağısı zaten TRC 20 olmak zorunda dostlarım ve ben şu anda siteye 20 tronluk bir yatırım yapacağım. O yüzden miktar kısmına 20 yazdım. Withdraw kısmına tıkladım. Onayla dedim. Sonrasında hem cep telefonu numaranıza hem de e-mail adresinize iki farklı kod gelecek. Onları girmeniz gerekiyor. Onları da hemen girelim. Şu anda cep telefonu numaramıza doğrulama kodumuz geldi ve mail adresimize de bir göz atmamız gerek. O yüzden hemen mail hesabımı açtım.
Sonrasında sayfayı yeniliyorum. Evet dostlar, şu anda doğrulama kodumuz geldi. Bakalım neymiş? 396 860. Tekrardan Binance'e giriyorum. 396 860. Onayla dedim. Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi para çekme talebi onaylandı dedi. Ortalamada zaten bir 2-3 dakika içerisinde yatırmış olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarılacak. İsterseniz sitemize geri dönelim ve geri kalan özelliklerini sizlere tanıtayım. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna bastığımız zaman burada share kısmı var dostlarım. Yani sizlerin referans bağlantınız var. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrardan yine geri geliyorum. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna bastığımız zaman dostlar burada bakalım anlatacağımız başka bir şey var mı? İsterseniz onu kontrol edelim. Burada oyunun kuralları diyor dostlarım. Yani buradan da anlamadığınız bir kısım olursa da detaylı bir şekilde bilgilenebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Sonrasında dostlarım burada zaten ana sayfa üzerinde araba yarışı yani simgesi var. Buradan yarışarak para kazanacaksınız. Şimdi buradan Go Game kısmına tıkladım. Go Game kısmına tıkladığımız zaman dostlar burada yani sizin amacınız yarış yapacaksınız ve burada bir tahmin etmeniz gerekiyor. Yani birinci olacak arabayı tahmin etmeniz gerekiyor ve onun üzerinden de kazanç elde edeceksiniz. Zaten dostlar birazdan deneyeceğiz ve görmüş olduğunuz gibi zaten yatırmış olduğumuz miktar da hesabımızdan sistem üzerine aktarıldı. Normalde 20 tronluk bir çekim yapmıştım. Bir tron da Binance kesinti yaptığı için 19 tron olarak geldi. Yani mesela ben burada örnek veriyorum. Mesela 1, 3, sonrasında 9 ve 6'yı seçtim dostlarım. Buradan başarılı kısmına tıkladım. Evet. Başarılı kısmına tıkladığımız zaman eğer bu seçmiş olduğumuz numaralardan birisi birinci gelirse kazanacağız dostlar. Zaten burada 10, 50, 200 yani katları var. Yani daha fazla bir şekilde de tabii ki yatırım yapabilirsiniz. Yani kazanç elde etmek istiyorsanız. Şimdi evet bekleyelim. Biz şu anda 1, 3, 6, 9'u seçmiştik. Ve şu anda birinci olan araba kazandı. Evet dostlar, şu anda tekrardan bir yatırım yapacağız. Yine 1, 7, 3, 9 ve 5'i seçiyorum. Sonrasında başarılı kısmına tıkladım. Evet, şu anda tıkladık ve bakalım hangi araç kazanacak. Evet, şu anda yarışın başlamasına 1 dakika 35 saniye var dostlar. Yani gayet eğlenceli bir site. Buradan da dediğim gibi kazanç elde edebileceksiniz. Dostlarım şu anda görmüş olduğunuz gibi biraz önceki tahminimizde biz kazandık. Ve benim şu anda normalde 19 tronum vardı. 19.800 tronum oldu kazandığımız için. Şimdi para çekme işlemini de sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Buradan tekrardan ana sayfaya tıkladım.
Sonrasında buradan wallet kısmını seçiyorum ve buradan withdraw kısmına tıkladım. Sonrasında dostlar burada artık hangi borsa adresinize çekmek istiyorsanız oradaki TRX adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Onun için de ben şu anda BTC Türkiye giriyorum. Sonrasında buradan yatır çek kısmına girdim ve buradan yatırdan TRX'e tıkladım. Sonrasında buradaki adresimizi kopyaladık ve tekrardan sitemize giriş yapıyoruz. Bu kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız ve miktar kısmına da ben şu anda 19.80 yazıyorum. Sonrasında withdraw kısmına bastım ve benden hani para çekme şifresi oluşturmuştuk dostlarım. Onu girmemi istiyor. Onu da hemen giriyorum. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi şu anda para çekme talebimiz onaylandı. Ortalama da zaten bir 2-3 dakika içerisinde çekmiş olduğumuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarılacak. Ve ödeme kanıtını da sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Yani gayet güzel bir uygulama dostlarım. O yüzden bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Zaten site açılalı da yaklaşık 2-3 gün oldu dostlar. Yani o yüzden dediğim gibi bu siteyi kaçırmayın derim. Şimdi ödeme kanıtını sizlere göstereceğim. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi şu anda çekmiş olduğumuz miktar sistem üzerinden hesabımıza aktarıldı. 19.80 tronluk bir çekim yapmıştık ve hiçbir kesinti olmadan anında dediğim gibi hesabımıza geldi. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bye.